Evet, Devlet Bahçeli Meclis Başkanı'nı göreve çağırdı. Haberde izlediniz. Meclis Başkanı bu görevi kabul eder de bir adım da atarsa mecliste oluşabilecek görüntüleri düşünebiliyor musunuz? Utanç verici olmaz mı acaba diye soruyorum. Devam edelim. Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu Konya Mevlana Meydanı'nda masa ve sandalye yakarak eylem yapan esnafı ziyaret etti. Esnaf hayat pahalılığı ve geçim zorluğundan yakındı. Bir esnaf milletvekillerine sitem ederek hakkımı helal etmiyorum, gelip benimle helalleşsinler dedi.
Aç abi aç. Karnımız aleykümselam, hoş geldin. Kardeşim biz duman önce cebimize bakalım. Al abi al. Ha koca adam. İki üç tane de tırım var. Burada bilenler var. Üç tane de tırım var cebimde paramda. Ha yalan yok bu. Vallahi de böyle billahi böyle.
Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu esnafı ziyaret etti. Bir dokundu, bina işitti.
Ya ne yapayım başkanım ya vallahi bak. Derdimizi soran yok.
Koronavirüste çok yüksek riskli iller arasında bulunan Konya'da esnaf artık dayanacak gücümüz kalmadı dedi. Hafta içi sokak ortasında eylem yaptı. Masa ve sandalye yakarak sesini duyurmaya çalışan esnafı Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu ziyaret etti. Esnaf iş yapamamaktan da ilgisizlikten de şikayetçiydi.
Adam geliyor bakıyor kapalı. Ya nedir yani? Nedir? Esnafla ne gibi probleminiz var? Halkla ne gibi probleminiz var? Oy zamanı bizi ziyaret ediyorlar. İşleri düştüğü zaman ziyaret ediyorlar. Ondan sonra Allah'ın selamını kimse bize vermiyor. Vallahi ben helal etmiyorum. Bak ben bu seksen üç milyondan biriyim. Gelsin hepsi benimle helalleşsinler.
İş yeri ziyaretlerinin ardından semt pazarıydı Davutoğlu'nun durağı.
Her şeyimiz ihracat oldu. Patatesimiz, soğanımız, bizim tarlalarımızda her şey yetişir.
Şimdi memlekette iş yok abi. Millet şu pazarın haline bakın. Şu domatesi ben dört bin iki yüz lira para verdim, beş liraya satılmıyor bu domates. Her taraf para olsun olur, kazansın olur.
İYİ Parti Genel Başkan Yardımcısı Koray Aydın ve Isparta Milletvekili Aylin Cesur da Antalya Konyaaltı'ndaydı. Onlar da esnafı ve vatandaşı dinledi.
Düşünüyoruz. Ya işler çok durgun. Gerçekten durgun yani. Kiralar var, yani elektrik var, su var. Hiçbir yardım yok.
Ne kadar bu? yüz yetmiş. Bu sadece sebze mi? Evet. Benim ayak falan yok. Yok yok.